Üniversite ikinci sınıftayız o zaman. Ben klasik Sinemler'de kalacağım dedim.
Tabii ki ben de buketlerde kalacağım diyorum. Sözde ders çalışacağız falan.
Gittik bir arkadaşın evine, içtik ettik filan. Ondan sonra dedik hadi dışarı çıkalım.
Atladık arabaya gidiyoruz abi. Bir baktık benzin yok.
Ben de girdim benzinciye, benzin aldım, arabaya bindim. Bayağı bir gittim filan. Ondan sonra döndüm bir baktım, Sinem yok.
Beni benzincide unuttu abi. Olabilir mi böyle bir şey?
Vallahi unuttum.
Şaka gibi.
Ay şuna bak şuna. Bir de çocuğu buraya getirmiş.
Üstüne gitme, ters teper.
İyi de böyle de olmaz ki Serap.
Haklısın.
Aa, Mehmet abi geliyor.
Dayı.
Herkese merhaba.
Mehmet.
Biz bir ablamların yanına uğrayıp geliyoruz. İki tane sandalye alabilir miyiz böyle? Sen Kemal'le konuşmuyor musun?
Hmm, kavgalıyız.
Sebep? Merhaba, afiyet olsun. Merhaba.
Bahar'cığım seni görmek ne güzel. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Ben de iyiyim. E otursanıza.
E, çocukların yanına geçelim abla.
Siz bilirsiniz. Bahar, seninle bu hafta içi bir kahve içelim.
Olur.
Haberleşiriz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Hadi afiyet olsun, görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay. Tekrardan merhaba.
Ben bir lavaboya gideyim.
Ee, sen nasılsın Mehmet abicim?
İyiyim Sinemciğim, sen nasılsın?
Çok iyiyim.
İyi ol, iyi. Herkes iyi olsun.
Ben geliyorum.
Bir şey içer misin?
Olur.
Bakar mısın?
Kemal?
Merhaba. Buket'in annesisiniz değil mi?
Evet.
Memnun oldum.
Bak seninle açık konuşacağım. Buket'le görüşmenizi onaylamıyorum. Yani birbirinizden çok farklı olduğunuz ortada. Değil mi? Belki şimdi bunu anlamıyor olabilirsiniz. Ama ileride mutlaka fark edeceksiniz. Buket bizim tek kızımız. En iyi okullarda okudu. En iyi eğitimleri aldı. Önünde pırıl pırıl bir gelecek var. Ama senin yok. Değil mi?
Yani ne uzar ne kısalırsın bu hayatta. Ben seni anlıyorum. Buket'i basamak olarak kullanmaya çalışıyorsun. Ama ben buna izin vermem. Ben kızımı sokakta bulmadım. Senin dünyan Buket'e farklı geliyor. O yüzden merak ediyor seni. Hepsi bu. Sakın bunu kullanmaya kalkma. Eğer kızımı kafeslenecek bir av gibi görürsen buna pişman olursun.
Ne diyorsunuz siz ya?
Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Hadi git. Kendine uygun birini bul. Bir daha da sakın Buket'in karşısına çıkma.